Tek iğnede iki balık. Balıktaysan Mutlusun kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerden sizlerle birlikteyim. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yelkenli balık tutuyoruz arkadaşlar. Şimdi kanalımda iyi kötü yeniyiz. Bir iki videomuz var ve devamını getiriyoruz. Şimdi yelkenli teknede ne yapıyoruz? Biz istavrit tutuyoruz ve burada balıklar kaynıyor arkadaşlar.
Bak, bak, bak.
Her yer balık kaynıyor. <laughs> Aman düşme.
Bak, bak derken gidiyor.
Vay balık, bak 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 bak. Balıklar yerlerde. Balıklar yerlerde. Vay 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 vay. Evet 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 evet.
Kaptanım geliyor bir şeyler.
Hemen geliyor. Hemen ben de geliyorum. Yardım gerekiyor. Evet. Balıktaysan Mutlusun kanalımdaki arkadaşlarım. Bugün istavrit avından kareler çekiyoruz.
Geliyor, geliyor yine.
Vay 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 vay. İşte bu ya. İşte bu. Şimdi arkadaşlarım, kanalımızın en büyük özelliği balık nasıl tutulur?
Burada var, var.
Var. 50 küsür metrelerdeyiz. Burada hepimiz balık tutuyoruz. Merak ettiğiniz konular olduğunda bize danışabilirsiniz. Bir saniye, balığı da tutmaya çalışıyorum. Dur. Sen oltanın ucuna sahip ol. Şöyle balığı. Evet, tamam. Yani yakın zamanda sizlerin istekleri doğrultusunda takım bağlamayı falan da göstereceğim. Ama tabii sizin istemeniz gerekiyor. Hani takım nasıl bağlanır? Yemli balık nasıl tutulur? Mırmır nasıl tutulur? Levrek nasıl tutulur? Yani levrek de daha şu an <laughs> siftahım yok ama yani sonuçta tutacağız. Ben şöyle bir teknenin yönünü değiştireyim. Yok.
Maden kaybolmaz.
Yok, maden kaybolmaz. Yönünü çeviriyorum.
Dalgadan herhalde aldı.
Teknenin, evet. Otopilota çekeyim. Evet. Şimdi arkadaşlar, bilmeyen arkadaşlarımız için diyorum. Tekneyi buradan otopilota alıyoruz. Tam rüzgar olmadığı için yelkenli teknedeyiz. Dur kaptanım. Dur, bekle. Yok yok, bir tanesi bize yeter. O neden? Çarptığımız için düşüyor.
Evet. Yok ya, ben oturarak tutamıyorum da böyle biraz tam bilemedim.
Keyfine bak, yavaş yavaş çek. Acelemiz yok. Şimdi burada kaptanlarımızın olduğu bölüme gelelim. Burada bir takım karışması olduydu galiba, değil mi kaptanım? Ama maşallah burası full.
Varili biraz da eseceğiz. Biraz akalım.
Evet, biraz sonra varile geçeceğiz kısmetse.
Herkes sessiz sessiz haizden haizden istavritleri çekiyor. Marmara'yı kuruttunuz be. <laughs> Hele sen cimcime Marmara'yı kuruttun. Senin için varil getiriyorum. Ha, sessiz sessiz çekiyor.
Varil kaç litre?
Artık bir yüzlük varil yakışır. Evet. Dur.
Varil dedik, bir tane geldi.
Olsun.
Olsun.
Evet. Ben şunu bir standby yapayım. Çırpılmasın boşa. Şöyle çevirelim.
Tanem.
Hava da düştü iyice. Yelkenlere bak, poşet gibi neredeyse. Evet. Geliyor değil mi? Oo kaptanım senin olta dolmuş. Dolu dolu. Tabii.
Oy oy oy. O olta çok güzel.
Maşallah maşallah. Takım yeni. Maşallah maşallah. Hemen şöyle zoom yapıyorum. Of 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 of. Evet, balıktaysan mutlusun arkadaşlarım. Of, harikalar yaratıyoruz burada. Hemen geldim kaptan. Hemen dur dur, acele yok, panik yok.
Biraz bu tarafa doğru dedim. Bir şey yapmıyor. Ne yapalım?
Evet, şöyle aşağı atayım. Aşağıdaki mutfaktan kova alsam işimize yarar mı acaba?
Yarar tabii ki. Oradan oraya gitmene buradakileri hemen onu atarsın.
Tamam, öyle yapalım. Oo. Ben hemen şimdi aşağıdan bir ne alayım? Şöyle bir şey var. Alalım bunu. En azından yıkarız.
Aynen aynen.
Erdinç Kaptan'dan da su araklayalım. Suyunu az koydum. Buradan böyle.
Bence oraya koy. Ya da yanıma ya ne bileyim.
Buraya mı koyayım? Tam tam burası daha iyi. Doğru söyledin.
Oradan kayar gider.
Vay vay vay, takımlar, taklavatlar dolu. Çok güzel, çok güzel. Limandayken biraz serindi ama şimdi iyi değil mi?
Şimdi iyi. İyi. Yok, gelmiyor galiba. Dur bakalım.
Bakalım.
Çok salmışım ya. Çek çek bitmedi.
Çok çok aşağıdaymış. Yok, boş. Salabilirsin. Ben mikrofonu buraya alayım. Evet.
Oh. Biz yelkenleri avara bıraktık. Vallahi deli danalar gibi dönüyoruz. Geliyor, geliyor. Neyse en azından burada balık var. Dönsek de pek fark etmiyor. Düşsün, düşsün, büyüsün de gelsin. Eşek istavriti olsun. Vay vay vay. Tabii. Karınları aç nasılsa. Of geliyor. Hemen geldim kaptanım.
İşte çarpmayla gidiyor ya. Benim ayağa kalkmam lazım Can.
Bir saniye.
Ben şuradan şöyle en azından gideyim. Şuradan.
Tamam. Çarpmayabilirsin esasında ama.
Yok, otururken kontrol edemiyorum. Şunu da kırmam herhalde, değil mi?
Ne? Neyi kırmaz?
Şunu.
Bir şey olmasın hocam. Ne balık var be. Ne balık var. Ne balık var. <laughs> Doldu vallahi.
Bu da.
<laughs> Oo, Erdinç kaptanın yüzü güldü. <laughs> Vay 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 vay. O düşenler, kalkanlar, kovaya düşenler. Ya bizim bu tarafta bir siftahımız var ekstradan yani. Yeni kabımıza yeni siftah. Var mı Kaptan İçem?
Var var.
Hemen.
Allah fena oynuyor.
Oh fena oynuyormuş.
Oo.
Oh oh oh. Tamam. Oh. Tamam. Hop hop hop. Büyüğü gitti bir. Diğeri bize kaldı.
Şu bardak varmış ya.
Yarısı denize, yarısı bize.
Yapacak bir şey yok.
Benim şansıma geçen sefer de takıldıydı ya.
Olsun. Balıklar zıplaya zıplaya geliyor maşallah.
Maşallah hocam, maşallah.
Maşallah hocam, maşallah. <laughs> Maşallah. Tey tey. <laughs> Tekneyi avara bıraktım ya. Tekne deli dana gibi dönüp dolaşıyor. Dönüp duruyor. Yani yeni şeye varile iki tane. <laughs> Aşağıdan çamaşır bulaşık leğeni çıkarttık. Vay, vay, vay. <laughs> O bulaşık leğeni biz varil olarak kabul ettik.
Ben de şaşırdım, iki tane mi
<laughs> Yok esasında Erdinç Kaptan'la bir yarısını çalacaktım da şimdi bu sefer de şey de olacak. Varil de olacak.
Aa, Erdinç kaptanım.
Ya bize de biraz bırak kaptanım. Oradan çöktüm balıklara.
Ne yapayım abi?
Şuraya bak bak nasıl çalışıyor.
Cem Cem Cem.
Allah Allah.
Oo. Aa. Bunlar birbirlerine saldırmışlar. Vallahi.
Benim yemim bırak falan diye herhalde.
Vallahi.
Oh oh maşallah.
Vay kaptanım sen ne yaptın? Ne yaptın ya? Maşallah maşallah.
Ah kaptanım sen nereye bıraktın bunu?
Vay vay vay. <laughs> Vallahi. Varili doldurdun ya kurban. <laughs> Aa, süper süper. Süper. İşte bu. Burası da maşallah iki balıkçı da profesyonel. Hiç boş çekmiyorlar. Paldır küldür dolduruyorlar. Paldır küldür hiç boş yok. Evet. Burası da dolu geliyor. Hemen geldim kaptanım. Ben de ortacı oldum bu arada. Ortacı reşmeci alınacaktır.
Oh.
Of of of.
Dur bir saniye, bir saniye.
Çarpmadan. Çarpmadan içeri alalım. Overlockçu, ortacı, reşmeci alınacaktır. <laughs> Geçen balıkta da bir Erdinç tutuyor, bir Gülşah tutuyor. Nasıl biliyor musun? Bir de bana diyor ki sen takım açmayacaksın mı? Ortacı dedim oldum aranızda. Bir iskele bir sancak. Ben ne yapayım? Vay vay vay.
Çok fazla salmaya da gerek yok. He.
Tabii tabii balık yaptı yani. Balık yaptı yapacağını.
Bakalım fazla salmadım yüzeyde mi?
Takımı şöyle bıraktığın zaman eğer misine suyun üstüne sağlıyorsa, yayılıyorsa balık var demektir. Yok, boş kaptanım.
Demek ki salmak gerekiyor.
Tabii. <laughs> Vay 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 vay. <laughs> Ha kaptanım ben eski balıkçıyım yalnız ha. Kimseye papuç bırakmam. Yemli yemsiz. Ama daha lüferle levrek siftahım yok. Levrek merası varsa gideriz yani.
Onun bizim aşkını söylemek lazım. Aşkını biliyorsun değil mi?
Aşkını biliyorum ya, bilmez miyim?
Yakalarız.
Vallahi levrek diye takla atarım ya. Buradan Çanakkale'ye giderim.
Bir pazar yakalayacağız.
Vallahi inşallah.
Evet, yaparız.
Tek iğnede iki balık. Çekememişim demin. Nasıl bir mantık, nasıl bir şey ya.
Şöyle.
Harika, mükemmel. Harika.
Görecek elle tuttuk biliyorsun.
Bu kadar istavrit bol yani. Bir iğneye iki balık. <laughs> Evet, balıktaysan mutlusun arkadaşlarım. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı asla unutmuyoruz. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın. Soracağınız her soruya cevap verilecektir. Bunu bilmiş olun. Görüşmek üzere.